Daha fazla Gurmegali'nin serisinin gelmesini istiyorsanız aşağıdan 40-50 bin like atarsanız çok sevinirim. Ayrıyetten kendi şehrinizi ve neyin meşhur olduğunu da aşağı yorumlara yazarsanız bir dahaki bölümlerde oraya gelmeye çalışırız. Hadi videoya geçelim. Hepinize selam. <laughs> Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayatımda çok uzun bir süre sonra saat 8 kaç orada? Baya baya uzun süre sonra bu saatte kalktım ve neden kalktığımı duyduğunuz zaman senin aklını s**eyim ben kafana gibi cümleler duyacağımı düşünüyorum. Bir şey fark ettik. Bayağı uzun bir süredir gurmegali çekmiyormuşuz. Siz de yazdınız falan gurmegali çekti. Biz de tam bir beyinsiz olarak <laughs> bu saatte kalkıp Karabük'e gideceğiz. Safranbolu'ya gideceğiz. Simit yiyeceğiz. Evet. Artık kaç lira girer bilmiyorum. Bir simit için ama farklı bir simit. Öyle normal bir simit değil. Oradaki simit susamsız bir simit falanmış. Kel simit mi ne deniyormuş herhalde. Öyle arkadaşlar, evet. Hiç komik değil. Saat 8'de kalkmıyorum. Ne düşünüyorsun?
Senin ben ya dünyanın en eğlenceli insanıyla takılıyorum Hidalgali. Onun yüzünden sabahleyin kalkıp bir simit için mi gidiyoruz lan abi?
He, çok değişik ama bu simit. Zorlama ya. Ne olacak oğlum ya, Allah Allah. Bir kültür öğren lan biraz. Gez biraz.
Aa, simit kültürse en kültürlü kişi herhalde simitçiler o zaman.
Simitçi.
Kültür.
Simit yemeye gittiğimize inanabiliyor musun Mustafa? Sabah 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 simit yemeye gidiyoruz ama bayağı bir uzağa. Video çekmeyi çok seviyorum ya. Gerçekten hayatımda ilk defa böyle salak salak şeyler yapabiliyorum. Hayatımda verdiğim en salakça kararları videolarda veriyorum genelde. Hadi gidelim. Kaç lira girecek acaba ya? Bir simide kaç para verebilir bir insan? Beni takip et. Evet, ilk girişimiz gerçekleşiyor. İlk bize girişimiz. Ne denir ona? İlk bize giren şey gerçekleşiyor. Bak çek şurayı. Nasıl arttığına bakar mısın şunun ya? Artışına bak. 10 lira, 20 lira, 30 lira. Kaç oldu? 139 lira. Ha, biraz daha salladı abi, 140 lira. <laughs> Evet, biraz zorlayarak 140 lira yaptık onu. Bir susamsız simit için 140 lira şimdiden gitti. Hadi devam edelim.
Bari susamlı olaydı.
Bari susam olsaydı. <laughs> Susamı da yok ya. Su simidiymiş adı bu arada. Öğrendim şu an. Koronavirüsü. <laughs> Uzaklaş. Beni takip edin. Şimdi gidiyoruz yola. Şu anda kaç saat oldu? Az kaldı. Karnımız çok acıktı. Hani simitle kahvaltı yapalım dedik ama ondan önce gelelim böyle şöyle bir yerde kahvaltı yapalım dedik. Hoşuma gitti burası da. Böyle yol kenarında falan çok tatlı bir yer. Çok hoşuma gitti. Böyle oturalım bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra simit yemeye gideriz ya. Nasıl olsa giren girdi. 150 lira benzine. Bir 60-70'de bir kahvaltıya girsin. <laughs> Simide de girsin. Gelişe de girsin. Giren giriyor zaten yolda. Hadi. Beni takip et.
Sevdirmiyor ya kendine. Sevdirmiyor. Arkadaşlar yani çok huzurlu bir ortam. Gerçekten hiç buradan gidesim yok. Ara sıra böyle kendinize izin verin. Böyle bir yerlere gidin. Şehirden uzak.
Çok da yumurtluyor oraya.
Ha şu mu? Yumurtlayan tavuk bulduk. Daha demin yumurta yedik oradan. Nereden çıktı? Al buradan çıktı işte. Böyle düşününce de bir kötü oluyormuş da. <laughs> Ha, ne oldu? Sen orada sıçarsın ama biz yeriz o çocuklarını senin ha. Evet oturduk aldık simitlerimizi falan böyle. Şöyle bir Safranbolu'nun şöyle bir manzarasını çeker misin? Tamamen tarihi eski böyle. Ben de dedim ki yani bir kafede oturup ya da böyle bir fırında falan oturmak yerine gelelim şöyle Safranbolu arka planında böyle güzel güzel kel simidimizi yiyelim dedim. Kel aynak simidi ne deniyor? Su simidimizi yiyelim dedim. Her neyse ikisini de diyorlar buralar. Alabilir miyiz? Abi <laughs> çok değişik durmuyor mu ya? Benim bildiğim simit susamlı olur. Bu daha değişik böyle çok simide benzemiyor gibi. Bu simidin özelliği şöyleymiş. Elma sirkesinde böyle bir ilk başta pişiriyorlarmış. Ondan sonra değişik farklı bir şeyler yaparak bu şekilde bir şey oluyor. Bilmiyorum yani ekmeğe de biraz benziyor gibi. Yani pek umutlu değilim açıkçası. <laughs> Simitle çok anılarım olan bir insanım. Simidi zor beğenen bir insanım. Çünkü ilkokulda, ortaokulda, lisede öğrencilik hayatımın hepsini 1 liraya böyle, hatta özellikle ilkokulda 1 liraya böyle simit ayran falan yapardım. O yüzden simidi bana zor beğendirir insanlar.
Ne oluyor lan?
Adam geldi oraya. Adam geldi oraya müziği açtı bangır bangır.
Kıyamet kopuyor böyle. <laughs> Video çekeceğiz, uçak buçak geçiyor, savaş mavaş çıktı ya.
Ne düşünüyorsun?
Çok iyi yani videoya başladık. Bir savaş. Bugün inşallah çekebileceğiz bu videoyu. Yani sadece tek istediğim şey şunu tatmak. Yanına da şöyle Safranbolu özel gazozu, portakal sarı kolamız. <laughs> Benim anneannem öyle derdi. Beyaz kola, sarı kola, siyah kola. Ben beyaz kola içeceğim. Kel simidimizi izninizle tadıyorum. Bakalım o kadar 300 liraya 400 lira artık kaç girecekse bugün toplam ona değecek mi? Kesin değer bu arada. <laughs> Kesin %100 değer mi?
Kesin.
Tabii 400 lira bir simide tabii ki değecek.
Ya ne kadar para?
Doğrusun çok.
<laughs>
<laughs> Oğlum niye böyle şeyler yapıyoruz biz ya? <clears throat> Evet arkadaşlar şu an <laughs> İçine baksana şunun. Hani nerede elma sirkesi? Hani nerede özel pişirilme bilmem nesi? Hani nerede suyu? Hani suluydu bu? Hani su simidiydi bu? <laughs> Su simidi dedi, atıyorsun suya üstte kalıyor. Ondan hey, anladın mı? Tamam arkadaşlar şimdi dalga geçmeyelim. <laughs> Şöyle söylüyorum, kısaca özetliyorum videoyu. Ankara'dan kalkıyoruz. 150 lira benzin parası. Ondan sonra simide falan para veriyoruz. Gidişi var yine bunun 150 lira falan civarında. Yaklaşık 300-400 lira civarında bir parayı ekmeğe veriyoruz. Tamamen ekmek yedim şu an yani. Gerçekten bir özelliği yok. Şu an tek sevdiğim şey ambiyans yani. Şöyle Safranbolu ambiyansında ekmek yemek. <laughs> Böyle bir yumurta olsun, bir zeytin, peynir bir şey bandırırsın falan hani. O zaman belki güzel olabilir ama böyle aga olmadı be. Aga olmadı be. Benim aşağıdaki fırında da vardı bundan. Neyse değdi ya.
Bu simidini kuru kuru yeme.
He kuru kuru yemeyeyim ben onu. <laughs> 300 lira değdi bence. Değdi midir? Değmiş midir ki sizce? Kadir Bey <laughs> buyurun bir ısırın. Dur ben yardım edeyim ona. Dur benim yardım etmem lazım. Şuna. Buyur.
Ekmek lan bu.
<laughs> Sanki bir şey eksik. Hani nasıl?
Esansını koymamışlar ağam. Parayı ben vermediğim için yine de kötü.
Güzel mi geldi?
<laughs>
<laughs> Parayı ben vermediğim için yine kötü ya.
Gazoz daha güzel ama.
<laughs> Niye Mustafa yemiyor?
<laughs> Niye Mustafa yemiyor?
Sen de yiyeceğim. Ver.
Bizim ayrana bandıra bandıra yediğimiz şey nedir?
<laughs> Harbi bandırıyordun değil mi onu?
Okulda çok güzel oluyordu.
Bekle bekle. Sana sarı kola. Onu ben yardım edeceğim ona hemen. Kanka dişin burada kaldı sanki.
Aha.
Şuradaki dişin mi? <laughs> Ha sarı kolanı iç, sarı kolanı. Şöyle düşün. Adam akıllı söyle. Buranın yerlisi olsan bunu yer misin, yemez misin?
Adam akıllı söyle.
Söyle, adam akıllı söyle.
Bak ciddi diyorum, buranın yerlisi olsam bunu yemem.
Ben de yemem. Arkadaşlar size müsaade, ben şunu yemeye çalışayım biraz şeyi. En azından para verdik. Gelmişken yiyelim, karnımız aç. Yiyeyim bari bunu biraz şey. Evet, 140 liraydı ilki. Şimdi de 130 muydu? 125 etti bir şeyler işte. Bir de kahvaltımız vardı. 90 lira da oradan falan derken böyle bir yaklaşık 400 liraya yakın bir para oldu. <laughs> Keşke bari simit güzel olsaydı ya.
Kesene bereket.
Teşekkür ederim, afiyet olsun. Dalga geçiyorlar.
<clears throat> Evet. Geldik en sevmediğim kısma. Oy korona korona çıktık dünya turuna. Bize görsene yazar taktık maske buruna. Neyse geldim eve ve oturdum. Şöyle bir düşündüğüm zaman hani en sevmediğim kısım neden onu söylüyorum şimdi. Geliyorum eve oturuyorum. Ha, yapıyorum şöyle bir derin bir nefes. Simit yedim. Kaç lira girdi? 350-400 falan. Güzel miydi? Ben pek beğenmedim falan derken ben böyle kendimi çok mal hissediyorum ama. Neyse arkadaşlar zaten hani bu gurmegali videoların amacı daha çok gezip eğlenip bir şeyler tatmak. Biraz da paranın girmesi. <laughs> Ya her türlü ona çıkıyor sonuç. Zaten 400-500 liraya ya da 1000 liraya böyle değecek bir yemek benim için yok. Hayatımda öyle bir şeyin yeri yok. Belki bir gün gurme galilerinden birisinde olur bilmiyorum. Ama yani bir simide bir insan dünyanın en güzel simidi olsa bile 350-400 lira vermek istemez. Ama yani şimdi çıkıp ben şuradan Ankara simidimizi alsak hemen gidip marketlerde bence çok çok daha güzel. Bizim böyle yağlı simidimiz falan. Bence bu sefer de değmedi. <laughs> İnşallah bir gün değecek bir şeyler yiyebiliriz. Siz de hangi şehire gitmemizi istediğinizde, hangi şehire gidip ne yememizi istediğinizi aşağı yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ki biz de en çok istenilene gidelim böyle. Hani nereye gidelim, ne yiyelim, nerede ne yenir, parasına değer mi falan böyle siz de aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Ona göre belki yarın bir gün sizin de şehrinize gelebiliriz ha. O korona korona çıktık dünya turuna. Arada söyleyesim geliyor bu şarkı. Niye öyle bağımlılık yaptı. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla Gurmegali'nin gelmesini istiyorsanız aşağıdan şöyle bir 40-50 bin like atarsanız çok sevinirim. Gurmegali'nin böyle serisi devam etsin falan filan isterseniz eğer aşağıdan like atmayı unutmayın. Like atın ki bana daha çok girsin. Daha çok böyle sokuş sokuş paralar. Abo sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.